Alo Hüsnü, koş! Gayeyi Zaza'nın çocuklarından biri almış, çabuk!
Nerede dayı?
Kalbimde. Sök al.
Diyorum ki abi, beni yem yapın Zaza'ya öyle ulaşın.
Abi adliye önünde birini infaz edecekler. Büyük birini. Suriyeli de orada olacak.
Memati Pusat'ın kaçmasına ben izin verdim. Ama onun bile haberi yok.
Ben Cevher abi öldürmedim. Ama bu iş benim ölmemle bitecekse ben razıyım.
Cevher'i yalnız bırakma!
Suriyeli şimdi senin savcıyı otoparkta öldürecek.
Geçmiş olsun Elemda. Televizyoncu Hikmet'in ekranını mı karartmışlar? He? Zemi yapmışlar.
Her yaptığın yanlış karşısında seni hak ettiğinden bile daha aşağılık bir biçimde gömeceğim.
Sen her adım attığında gerek ki ben senin bir adamını çizem.
Duydun mu?
Bugün bitireceğiz işi başkanım. Adliyenin önü olarak hazırladık başkanım.
Yerini tespit ettiniz mi? Cevher'i yalnız bırakma!